Merhaba, bugün sana çok beğendiğim ve hak ettiği ilgiyi görmediğini düşündüğüm bir animeden bahsetmek istiyorum. Bu animenin ismi Scissor Seven ve benim için bu kadar özel olmasının sebebi beni gerçekten güldürebilmeyi başarmış olması. Gerçekten bu eseri bir animeden ziyade Quintel'in elinden çıkmış olan Regular Show veya Close Enough gibi bir dizi olarak düşünebilirsin. Komedi konusunda animelerin bu kadar başarılı olması aslında oldukça nadir bir durum. Bu belki de kültür ile alakalıdır. Sebebini tam olarak bilmiyorum ama kadın gördüğünde burnu kanayan karakterler benim için pek de bir mizah unsuru sayılmaz. Tabi Sanji dışında deniz kızına bakarsan ölürsün muhabbeti falan bence oldukça güzeldi. Neyse, beni istikrarlı bir şekilde güldüren animeleri düşündüğümde aklıma sadece Psychic, Watamote ve küçükken izlediğim Daily Life of High School Boys geliyor. Fakat fark edeceğin üzere hepsinde bir okul teması söz konusu. Belli bir noktadan sonra da bu oldukça sıkıcı bir hale geliyor. Yani evet, karakterlerin sürekli akıl tutulmaları yaşamalarını ve saçma sapan şeyler yapmalarını liseli olmalarıyla açıklamak oldukça güzel bir yöntem. Fakat bu settingte geçen o kadar çok anime izledim ki zaten yıllar önce bu muhabbetten bıktım. Hazırsan artık Scissor Seven'ı neden izlemen gerektiğinden ve neden farklı bir anime olduğundan bahsedelim. Öncelikle bu eser Çin yapımı, yani mizah ve kültür anlamında alıştığın Japon klişelerinden oldukça farklı. Bu yüzden de anime demek konusunda aslında kararsızdım. Diğer ülkelerde Japon çizgi filmi olarak kullanılsa da sadece Japonların yaptığı çizgi filmler için kullanılmıyor olmalı. Neyse, başlangıç olarak anime çöplüğü döneminde çıkan Scissor Seven'ı komedi türü altında çıkan diğer Abomination'lardan ayıran şey nedir? Hayır, ilk bakışta uzun soluklu bir shitpost gibi görünmesi değil. Bunu cevaplamak için biraz daha animeden bahsetmem gerekiyor. Ana karakterimiz Çin'deki küçük bir adada yaşayan ve amnezya geçirmiş Seven. Anlayacağın Seven'ın geçmişe dair hiçbir anısı yok. Kendisi istediği herhangi bir objeye dönüşme ve telekinezi ile makas kullanma yeteneğine sahip. Biliyorum şimdilik kulağa oldukça sıradan geliyor ama benimle kal. Seven sadece geçmişteki hatıralarını geri kazanmak istiyor ve bunun için oldukça fazla miktarda paraya ihtiyacı var. Fakat şöyle bir problemimiz var. Kankamız pek de kafası çalışan biri değil. Bahsettiğim şey arada saçmalaması ve küçük sakarlıklar yapması değil. Seven dümdüz moron. Yani bildiğim moron. Denediği işlerde pek de başarılı olamayan ve paraya ihtiyacı olan kankamız bir noktada suikastçı olmaya karar veriyor. Fakat burada farklı bir sorunla karşılaşıyoruz. Kankamız Seven kendi içinde oldukça nazik ve iyi kalpli bir insan. Aynı şekilde zeka konusunda yetersiz olmak da suikastçilik için pek uygun bir özellik değil. Tahmin ettiğin gibi Seven günün sonunda bütün suikast girişimlerini batırıyor ve hedeflerinin hepsiyle arkadaş oluyor. Başaramadığı görevler ve edindiği arkadaşlar sayesinde hikayenin nasıl bir dünyada geçtiğini ve bunun sıradan bir komediden daha fazlası olduğunu öğreniyorsun. Tüm bunlar olurken arka planda sürekli işlenen, parça parça hatırlanan anılar, kötü organizasyonlar ve tehlikeli suikastçilerle ilgili bir hikaye de var. Ve fikrimce bu harika bir şekilde işleniyor. Ön planda işlenen konular ise birbirinden oldukça farklılar. Bir bölüm tamamen komedi üzerine kuruluyken diğer bölüm aşırı depresif kalbini kıran bir bölüm olabiliyor. Sonrasında karşına romantik bir bölüm çıkıp tamamen aksiyondan oluşan bir bölüm ile devam edebiliyor. Burada bundan daha büyüleyici olan kısım ne tarz bir bölüm gelirse gelsin şovun kalitesi ve istikrarı asla bozulmuyor. Scissor Seven'ın hikayesini ve karakterlerini ciddiye almadığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Fakat bu istediklerinde seni üzemedikleri veya sana müthiş bir aksiyon veremedikleri anlamına gelmiyor. Yani üzerine düşündüğümde bence bu şov ile ilgili en enteresan şey, sadece komedi animesi olduğunu düşünüp başladığım şov, beni güldürmeyi başarabildiği gibi birçok farklı duyguyu da başarılı bir şekilde geçirebildi. Bunları yaşarken birçok popüler kültür referansı ile de karşılaşabilirsin. Eğer gördüğün sahne sana bir şeyi çağrıştırıyorsa bu zaten genelde çağrıştırması için yapılmıştır. Ben ana karakterimiz dışındaki arkadaşları da oldukça sevdim. Hatta dizideki favori karakterim Xiaofei isminde kaslı bir tavuk yavrusu. Sana fikir vermesi için rastgele bazı karakterleri tarif edeyim. Konuşan ve sürekli pro içen büyük bir tavuk, metal müzik yapan bir köpek, eci suikastçiler ve vücuduyla atom bombası durdurabilen bir bodyguard, teknoloji konusunda oldukça ileri seviyede olan bir ulusun prensi. Spoiler vermemek adına hikayelerinden bahsetmiyorum fakat bunlar gibi pek çok enteresan karakterle karşılaşacaksın. Bu arada bölümler sadece on beş dakika sürüyor ve bu muhteşem bir detay. Eğer zamanın varsa bir günde bir sezonu bile bitirebilirsin. Neyse, bir noktada kahramanımız Seven ufak ufak anılarını hatırlamaya başlıyor. Şimdi söyleyeceğim şey spoiler sayılır mı bilmiyorum, o yüzden duymak istemiyorsan atlayabilirsin. Seven'ın hatırladığı şey bir zamanlar oldukça güçlü ve soğukkanlı bir suikastçı olduğu. Bu kısımlar için söyleyebileceğim şey sana oldukça kaliteli bir aksiyon veriyorlar. Öylesine bir aksiyondan bahsetmiyorum. Bu animenin bu kadar kaliteli dövüş sahnelerine sahip olmaması gerekiyor. O derece iyiler. Bu şov bir nevi bir elmas gibi, sadece anime çöplüğünün arasında kazman ve ona ulaşman gerekiyor. Ulaştığında önüne serilen şey seni güldürebilen, seni üzebilen, heyecanlandırabilen, sana vermek istediğini tam olarak verebilen bir eser. Bahsetmek istediğim bir diğer konu da şovun görsel kısmı. Fikrimce bu anime sanat tasarımı konusunda harika bir iş çıkartıyor. Kullanılan canlı renkler ve karakterlerin çizim tarzları oldukça ilgi çekici ve eğlenceli bir dünya yaratıyor. Tuhaf ve saçma olan bazı durumlarda karakterlerin tıpkı bir çocuğun elinden çıkmış gibi çizilmesi sahneyi oldukça keyifli bir hale getiriyor. Aynı şekilde işler ciddileştiğinde karakterimizin daha keskin bir şekilde resmedilmesi ve koyu tonların kullanılması sahneyi daha heyecan verici yapıyor. Bahsettiğim görsel kalite elbette Demon Slayer, Jujutsu Kaisen veya Shingeki no Kyojin seviyesinde değiller. Fakat hikaye ve şovun yarattığı dünyaya o kadar güzel oturmuş ki bu iş için kusursuz bir seçim diyebilirim. Bunların üstüne dediğim gibi sahip olduğu görsel kalite her zaman istikrarlı. Bu fikrimce oldukça önemli bir detay. Birkaç bölüm harika animasyonlar ve koreografiler görüp sonraki bölümlerde acaba neden bu kadar kötü yapmışlar dediğim sayısız anime izledim. Böyle bir şeyi Scissor Seven'da asla yaşamadım. Yani bu alanda oldukça özel bir anime olduğunu söyleyebilirim. Şimdi biraz da animenin müziklerinden bahsetmek istiyorum. Az önce sanat tasarımının verilmek istenen duyguları ve hikayeyi desteklediğinden bahsetmiştim ya. Bunun diğer parçası da animenin kullandığı muhteşem müzikler. Ben müziklere karşı her zaman görselliğe ve hikayeye karşı olduğumdan daha hassas olmuşumdur. Burada ilginç olan şey, Scissor Seven izleyene kadar hayatım boyunca hiç Çince bir şarkı dinlememiştim. Yani ilk defa deneyimlediğim bir şeyle karşı karşıyaydım. Animeler ve oyunlar zaten müzik konusunda inanılmaz iyiler. Gerçekten bambaşka bir seviyede olduklarını düşünüyorum. Kullanıldıkları oyuna, filme veya şova kıyasla olmaları gerektiğinden milyonlarca kat daha iyiler. Bu yüzden müzik hakkında objektif bir şekilde yorum yapmak benim için oldukça zor bir iş. Ama fikrim müziklerin bağlam içinde oldukça harika bir seçim olduğu yönünde. Burada anahtar kelimemiz bağlam. Çünkü anime ve oyun müziklerini dahil oldukları iş dışında gündelik hayatta da sık sık dinlerim. Bana Scissor Seven'dan kalan ve ara ara açıp dinlediğim şarkılar sadece tuhaf ve komik olanlar. Evet, durduk yere açıp dinleyecek kadar içime işlememiş olabilirler. Ama bu kullanıldıkları sahnelerde harika bir detay olmadıkları anlamına gelmiyor. Kısacası ben müzikleri animenin bir parçası olarak oldukça beğendim. Yani şovun müzik konusunda oldukça iyi bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Sadece müzik konusundaki çıta artık sonsuzluğa taşındı ve bu işler biraz zevk meselesi. Nihayetinde bu anime hakkındaki düşüncelerimi toparlarsak, Scissor Seven bir başyapıt mı? Hayır, kesinlikle değil. Yine de vakit geçirmek için eğlenceli çerez bir şeyler arıyorsan bu anime bulabileceğin en iyi seçeneklerden bir tanesi. Biliyorum çok fazla ses getirmedi ve çok fazla popüler olmadı. Bunun sebebi de bence kolay unutulabilir olması. Evet, Scissor Seven'ı bayılarak izledim ama yeterli bir süre geçtiğinde benim de hafızamdan silinmeye başlayacaktır. Yani insanın üzerinde pek de kalıcı bir etki bırakmıyor. Beni yanlış anlama, bu şovun kötü olduğu anlamına gelmez. Seven oldukça özel bir anime ve yaptığı şeyi gerçekten iyi yapıyor. Bana sorarsan bu animeyi kesinlikle izlemelisin. Son olarak da Scissor Seven'a puanım on üzerinden Kaslı tavuk. Bugün sana en sevdiğim animelerden biri olan Scissor Seven'dan bahsettim. Eğer hala benimleysen bir aboneliğini alırım. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak. Hoşça kal.